Merhaba hanımefendiler ve beyefendiler ve özellikle et severler. Bugün ziyafet var. Ziyafette kuzu tandır yapacağız. Kuzu tandır için malzemelerimizi tanıyalım. üç adet kuzu kol, iki adet kuru soğan, yarım paket taze kekik, bir baş sarımsak, iki adet havuç, bir kaşık biber salçası, tuz, karabiber kullanacağız. Evet, şimdiden ağzımızın suyun aktığını görebiliyoruz. Biz sadece bugün pişirme işlemi yapacağız. Sunum yapmayacağız. Sunumu kendi damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Arkadaşlar üç adet kuzu kolumuz var. Kuzu kolumuzun mühürlü yerlerini ve gözünüze hoş gelmeyen yerlerini alıyorsunuz. Sarımsaklarımızı soyuyoruz. Soğanımızı, havucumuzu güzelce soyuyoruz. İşlemimize bu soyma işlemi bittikten sonra devam edeceğiz. üç adet kuzu kolumu böyle bıçak yardımıyla ufak ufak delikler açıyorum. Buraya soslayınca sosun marinasyonu iyice içine işlesin diye ve bazı yerlerine de sarımsak dökeceğim. Daha lezzetli olması için. Evet, gördüğünüz gibi üç tane kuzu kolumda aynı şekilde aynı işlemi uyguluyorum. Sosumuzu yapıyoruz. Sosumuz özel. Siz de istediğiniz şekilde baharatlandırabilirsiniz. Zeytinyağı döktüm. Bir kaşık salça, üç diş sarımsağı doğradım, içine ilave ettim. Tuz, karabiber ekledim. Az bir kek de içine doğrayabilirsiniz keki. Güzelce çırpıyor sosumuzu. Bu sosumuzu birazdan kuzu kollarımızı yedireceğiz. Tabii önce kuzu kollarımızda bir hafiften tuzlayacağız ve içine sarımsak dürteceğiz. Daha sonra sosu güzelce elimizde masaj yapa yapa yedireceğiz. iki adet soğanımı jülyen bir şekilde doğruyorum. Havucumu da keza aynı şekilde doğrayacağım. Taze kekimi minik minik doğrayacağım. Ve küçük bir küvet veya tepsiniz var ise tepsinizin altına serpiştireceğiz.
Evet, doğradığım yarım paket kekimi tepsime ve sosumun içine ekledim. Güzelce bunu da karıştırıyorum. Şimdi kuzu kollarımızı tepsiye göre önce ayarlayacağız. Bakın nasıl sığdırabiliriz. Onu ayarlayacağız. Daha sonra az bir tuz tuzlayacağız. Sarımsakları açtığımız küçük deliklerin e, gözeneklerine yerleştireceğiz. Daha sonra sosumuzu güzelce yedireceğiz tek tek. Sarımsakların biraz iri olduğu için delikleri hafiften biraz daha büyütüyorum. Açmış olduğum delikleri sarımsakları güzelce bastırarak içine yerleştiriyorum. Artan sarımsakları da bütün olarak tepsiye atacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu işlemi yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra soslama işlemine de geçeceğiz. Şimdi soslama işlemine yaptığımız sosu tek tek bütün kuzu kollarımıza yedireceğiz. Açtığımız gözenekler vardı, delikler. Tabi soslar oraya da işleyecek. Pişirirken daha güzel, daha lezzetli olmasını sağlayacağız. Evet, devam ediyoruz. Hepsini tek tek iyice baharat her tarafını yesin arkadaşlar. Siz miktarını kendi evde, evde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, güzelce marinasyonu yiyoruz. İyice her tarafına baharatını yedireceğiz. Görüyorsunuz taze kekin bir kısmını da içine bütün bütün atmışım tepsime. Çok güzel lezzet verecektir. Şimdi soslama işlemi bittikten sonra az bir su vereceğim. Odun ateşinde daha önceden yanmış olan fırınımıza atacağız. üç dört saat arası, yani üç ile dört saat arası kontrol ederek pişirme işlemini yapacağız.
Bütün kollarımızı özenle sosladık. Az bir su ilave ediyoruz. Dibine tutmasın çünkü fırına vereceğiz. üç saat, üç buçuk saat pişecek. Kısık ateşte pişirmeye özen gösterin. Çok yüksek ateşte pişirdiğiniz zaman et kuruyacaktır. Suyunu da kaybedecektir. Kısık ateşte uzun sürede pişirmeniz kolun daha güzel ve daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Tane karabiberimizi de üzerine serpiştirdik. Şimdi alüminyum folyo iki kat veya üç kat olabilir. Sıkı bir şekilde kapatacaksınız. Hava almasın. Hava almasın ki daha güzel pişsin diye. Lezzetli kokusu da dışarıya çıkmayacaktır. Ve fırınımıza götüreceğiz. Odun ateşinde, kısık ateşte daha önce de ısıtılmış fırına atıyoruz. Gördüğünüz gibi fırınımız bu. Atacağız. Kapağını kapatacağız. üç saat sonra geleceğiz. Kuzumuzu çıkartacağız. Kuzumuz olmuş mu olmamış kontrol edeceğiz. Şimdi fırında pişmeye bırakıyoruz. iki buçuk saat oldu fırında. Bakacağız pişmiş mi pişmemiş mi diye. Evet, iki buçuk saat sonunda pişmemiş gibi gözüküyor. Bunu tekrar fırına vereceğiz. Evet, pişmemiş. Tekrar fırına vereceğiz. Bir saat sonra bakacağız. Bir saat daha geçti. Çıkartıyoruz. Bu sefer kontrolümüzü yapacağız. Evet, müthiş bu sefer olmuş. Evet, servisi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz iç pilav yapabilirsiniz. İsterseniz özel pilav yapıp sunabilirsiniz. Kuzu tandır gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Öbür taraflarını da çevirdik, kontrolümüzü yaptık. Zaten eti kemikten ayrılmış. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzette kalın.